Parti liderleri ve vizyonları hakkındaki görüşleriniz.
Tüm parti liderlerine, siyasi parti liderlerine saygı sunarım. Hepsi ayrı bir emeğin, ayrı bir seçmen kitlesine hitap etmek için bayağı bir özveride bulunuyorlar. Ben öncelikle ilk başta şu konudan başlayalım. Gençlerimiz geçmişle ilgili bazı şeyler açıklandığı zaman çok kızıyorlar. Halbuki bugünkü çektiğimiz birçok sıkıntı önceden çözemediğimiz sorunların ve sorunlar yumağını bilmekten gelir. Bir doktora da gittiğiniz zaman ilkin söyler ki önce hastayı tanıyalım, hastalığın adını koyalım, ondan sonra tedaviye başlayalım. Onun için çevrenizdeki insanlar önceden yaşanmışlıklardan ilgili bazı örnekler verirler. Ve burada da bu insanların geçmişten bugüne yansıttığı vizyon veya vizyonsuzluk olarak dile getirebiliriz. Herkes 28 Şubat süreci der, şunu der, bunu der. Burada ben iki tane unsurun altını çizeceğim. Bugünkü liderlere dayansa bile bugünkü siyasi o gün de vardı birçoğu ve bugün de vardı. Oradaki yapılmak istenen hanımefendilerin kıyafetler üzerinden eğitimlerini yasaklamaktı. Ve orada yapılmak istenen meslek liselerinin ne İmam Hatip'te bir alakaları vardı ne de başörtüyle bir alakaları vardı ama buradaki partilerin ve buradaki şu andaki liderlik yapmaya çalışanların o zaman da o hükümetlerde görevleri vardı ve buradaki vizyonları gösterdi ki ileride ülkenin gençliğini neye mahkum ettiklerini, neye mağdur ettiklerini ve nasıl mağdur ettiklerini göremediklerini bunu şöyle ifade edelim. Geçen günler EYT sorunu çözdük. Bu EYT sorunu olduğunda muhalefetin, yani bugünkü Millet İttifakı dediğimiz partiler 1989'da SHP, SHP'nin içinde bugünkü HDP dediğimiz parti vardı ve o günkü DYP dediğimiz bugünkü birçok siyasi öngörülen siyasi liderler Meral Akşener ve onun partisindeki birçok insanda o gün o partide siyaset yapan ve bakanlık yapan insanlardı. Yani buradan hareketle şunu söylemek istiyorum. O gün onların oluşturmuş oldukları EYT sorunun adı mezarda emeklilikti. O vizyonu göremediler ve insanlar bu yıla 2023 yılında çözülen bir sorun haline geldi. Ve bunu çözen bir Cumhur İttifakı var. Sayın Doktor Devlet Bahçeli'nin ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın öngörüsüyle bir dahaki ikinci yüzyıla bu sorunlar taşınmadı. En büyük sorun önceden terör örgütleri de dahil bütün siyasi oluşumların en büyük sorun iki tane gösterdi. Birisi anayasa, diğeri sistem sorunu. Sistemde herkes kavgalıydı, herkes dövüş halindeydi ve 2017 referandumuyla Cumhur İttifakı Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemine geçerek sistem krizi Kökten halledildi. Bugün hiçbir siyasiden sistemden savaş halinde, sistemle kötü halde göremezsiniz. Marjinal solcular da, marjinal sağcılar da, mütedeyyin insanlar da herkes bu noktada artık sistemle bir kavgasının olmadığı ve şu andaki terörün de bitmesinin en büyük sistemin değiştirilmesinden ve sistemin pratik ve bürokratik engellere takılmadan devleti çok iyi yönetebileceğinden şey olur. Ama diğer bahsettiğimiz 2000 öncesi devlet yönetiminde bulunan ve önce şu andaki Millet İttifakı adında söylediğimiz bazı grupların o dönemdeki siyasi hareketlerinde de koalisyon halinde birliktelerdi. Onların o terör yuvalarını birleştirebildikleri ve yönetebildikleri ve devlet içinde kadrolaştırabildikleri bir yapı vardı. Buna da parlamenter sistem deniliyordu ve bunlar hala hep beraber bir araya gelmiş parlamenter sistemi ısrarla bu milleti istemeye, hala olumsuzluktan taraf olmaya, hala gündemi meşgul etmeye çalışıyorlar. Ve burada çift başlı olarak düşündüğümüz zaman koalisyon hükümet yapısı bu topraklarda 77 yıldan beri kan, kin, gözyaşı ve nefret getirdi. Hiçbir olumlu, hiçbir yapıcı, hiçbir ilerleyici bir unsuru olmadı. Fransız emperyalizminin ve Amerikan emperyalizminin sürekli çıkarının ve maddi manevi Türk halkının da sömürülmesine yol açan bir sistemdi. Şu andaki sistemle Türkiye önümüzdeki 5 yıldaki yapacağı hamlelerle bağımsız ve ekonomik açıdan müreffeh ve kendi altyapı madenleri dahil bütün doğal güzelliklerini kendi imkanlarıyla paraya çevirmiş bir vaziyette kullanabilecek yapıya geliyor. Önceden konulmuş özel tüketim vergilerinin yerine şimdi vatandaşlık maaşı olarak bir sistem yerini alıyor. Çünkü buralardan elde edilen karlardan bir maaş verilmesi söz konusu ve bu iktidar partisinin en büyük vaatlerinden biri. Artık ülkemizin insanları çok rahatlıkla umuyorum ki bir Hollandalı gibi, bir Alman gibi, bir Fransız, bir İngiliz vatandaşı gibi buradan aldığı yıllık maaşının ortalamasıyla herhangi bir ülkede onlar da tatile gidebilecek, onlar da istedikleri yeri gezebilecek ve bunlar için ekstra bir ücret ödemeyecekler. Yani önceden de vatandaşından tabii yine vergi alacak devlet. Vergi alırmış gibi şimdi elde ettiği doğal kaynaklarından bir maaş ödeyecek bir devlet. Bunun ikisinin arasındaki fark şu: biri vatandaşının kıyafetinden dolayını okutmayan vizyona sahip bir grup ve onları mezarda ölüme terk eden, mezarda emeklilik olarak bugünkü adıyla EYT olarak bilinen bir şeye terk eden bir grup. Diğer taraf Dünyanın her yerini görebileceği, doğal kaynaklardan elde edilen gelirlerle beraber bir vatandaşlık geliri elde edebilen, ölüsüne, annesinin babasına, bakanla ve dul yetimine her türlü sosyal güvenceyle bir bahaneyle maaş bağlayan bir hükümet. Vizyon dediğimiz olay önce kendi vatandaşına milliyetçi olabilen, daha sonra da dış dünyada bu vatandaşa karşı gelebilecek tüm terör unsurlarına karşı gelebilen ve savunma sanayisinin güçlü bir devlet yapısını oluşturan Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığında Cumhur İttifakı tabii ki vizyonu en ileride olan bir siyasi parti ve oluşum ve bunun her zaman yanındayız. Artık eski rağbet olsaydı bit pazarına nur yağardı diyoruz. Saygılar sunuyorum.